Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda kuşburnu çayının faydalarını sizlerle paylaşacağız. Kuşburnu çayının faydaları: artrit ağrısını azaltır. Yağ yakmaya yardımcı olur. Üst solunum yolu enfeksiyonları ve hastalıklarına iyi gelir. Yüksek kolesterolü düşürür ve dengeler. Ödem söktürücü etkisi vardır. Eklem iltihaplarına iyi gelir. Kansere karşı koruyucu bir kalkan özelliği vardır. Kan şekerini düzenler, kabızlık sorununa çözüm olur. Değerli canlar, kuşburnu çayını nasıl demlersiniz? Malzemeler: bir su bardağı suya beş altı adet kurutulmuş kuşburnu atıyorsunuz. beş altı adet kuşburnunu hafif ezerek çatlatıyorsunuz. Ardından bir bardak kaynar suda on dakika demletiyorsunuz. Demlerken kapağı, kapağı kapalı tutmaya çalışın. Yemeklerden otuz dakika sonra için. Kuşburnunun zengin vitamin ve minerallerinden tam anlamıyla faydalanabilmek için hazırladıktan beş dakika e, süre içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Ve ağzını da dinlemeye bıraktığınızda kapalı bulundurmanız gerekiyor. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.